Merhaba arkadaşlar, Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler, iyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. elli bin abone sayısına yaklaşmak üzereyiz arkadaşlar. Tabii bunlar sizlerin sayesinde oluyor ve bizim vermiş olduğumuz doğru, düzgün ve temiz bilgiler sayesinde oluyor. Şimdi biz genelde arkadaşlar gerçek yaşanmış, hani gerçek kesit diye eskiden bir filmler çıkardı televizyonlarda falan, gerçek kesit veya gerçek hayat hikayesinden alınmıştır diye. Bizimki o da değil. Direkt olayın içinde yaşıyoruz. Yani yaptığımız işler birebir yaşanılan olaylar ve tecrübelerimizle harmanlayıp size bilgi sunuyoruz. Tabii biz bu bilgileri sunarken e, doğal ve doğaçlama çekimler yapıyoruz. Olayın akışına göre çekiyoruz. O arada çekimden sonra düzeltmemiz gereken düzelttiğimiz konular oluyor. Bunları da siz tabii her zaman göremezsiniz. Çünkü vaktimiz sınırlı. Şimdi e, son zamanlarda işte T V S Jüpiter niye gelmiyor diyen arkadaşlar olmuştu. Evet, T V S Jüpiter'imiz intikal etti arkadaşlar. Onu da bir dahaki videomuzda, bundan sonraki videoda görürsünüz. Şimdi bugünkü konumuz Kanuni'nin Rivial yüz yirmi beş mi?
Visal.
Visal değil mi?
Visal.
Visal yüz yirmi beş arkadaşlar, e, İtalyan Vespa taklidi bir makina. Yani Vespa'yı andırıyor. Mesela ön sur camı şeyi şöyle bir gezdirelim bir. E, Vespa'nın böyle kısmen bir kopyası diyebiliriz. Yani ön camına kadar arkadaşlar, aynalara kadar Vespa'yı andırıyor. Şimdi buradaki konu şu arkadaşlar. Kılık, kıyafet, Vakko'dan, Baby'den giyiyorsun. Tabii bu kıyafeti giyen milletvekili de olabiliyor, dilenci de olabiliyor, fırıncı oluyor, bir herhangi bir meslek sahibi olabilir. Yani üstüne kıyafeti giydirdiğin zaman herkes Vakko'dan, Baby'den giyinebiliyor. Doğru mu?
Doğru.
Ama adam ne diyor? Ben diyor e, bir kıyafete bakarım içindeki adam mı diye diyor yani. Bir de diyor adama bakarım kıyafeti işte her neyse abudumun gazı gibi oldu da. <laughs> Ondan sonra şimdi motorda da öyle. Şimdi görüntüye bir bakıyoruz, Vespa yandırıyor ya. Altına bir bakıyoruz, motor G Y altı modeli. Piyasada bulunan bir makine. Şimdi bunun avantajı nedir arkadaşlar? Yedek parça yönünden standart universal parçalar uydurma avantajı var. Şimdi biz böyle bunları böyle konuşurken kesinlikle bizim videolarımızda şunu anlamayın. Biz bu motoru şu an bakımını yapıyoruz. Ee, çarkımız dönsün diye yağ değiştireceğiz vesaire.
İşçiliğimizi yapacağız, paramızı alacağız, göndereceğiz. Ama bunu yaparken de bu videoyu çektik diye, aa gidin de herkes kanunu alsın diye kesinlikle öyle bir şey demiyoruz. Çünkü bizi diğer YouTuber'larla, influencer'larla karıştırmayın. Hiç kimseyle işbirliği çalışmamız yok arkadaşlar. Hiçbir kimsenin veya hiçbir ürünün de reklamını yapmıyoruz. Tabii ki mecbur kullandığımız yağlar, solüsyonlar vesaire oluyor. Bunları da biz kendimiz tercih ediyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Yağda artık Motul'a karar verdik. Motul kullanıyoruz. Motul kullanıyoruz derken Motul bize kesinlikle sponsor değil. Kesinlikle bir kuruş bize bir artısı yok yani. Normal sizde neyse bizde de o. Sadece orijinal olduğu için ve düzen tuttuğu için onu kullanıyoruz. Yoksa şimdi çok farklı teklifler geliyor. Geçmişte de gelmişti, görmüştünüz. İşte bugün farklı, yarın farklı olan ürünleri kullanmıyoruz. Hep aynı çizgide giden ürünler üzerinde karar verdik. Şimdi balata spreyinde de Castrol kullanmaya başladık. Tabii Motul'un spreyini de kullanacağız bundan sonra. Diğer ürünlerde de arkadaşlar e, neyi başarılı bulursak onu kullanıyoruz. Şimdi kullandığımız ürünleri veya şeylerin de buradan reklamını da yapmak istemiyoruz. Beleşingen reklam. Çünkü şımarıyorlar arkadaşlar. Farklı farklı rollere giriyorlar. Yani onun için biz sadece kendi kullandığımız e, ürünleri burada zaten görüyorsunuz. Bunlarla alakalı bize soru sormayın. Ya işte kullandığın zımpara ne? Yok kullandığın lokma takımı ne? Şimdi burada desem ki ya şu lokma kolu Rico desem herkes Rico'ya yükleniyor. Kullandığın gres ne? S K diyorum. Bir bakıyorum S Y Gres'in fiyatı artmış. Yani şimdi bizde şu oluyor. Mesela biz hep P C X videoları çekerken bu sefer de mesela geçen de şöyle bir durum oldu. Ya P C X hep senin yüzünden fiyatı arttı diyenler oldu. Ya benden ne alakası var? İyi ürün e, kullanıyorsun. E, kullandıkça, e, kilometre yaptıkça hem değerini koruyor hem sana zarar ettirmiyor. E, bunu herkes yaşıyor. Yaşayarak öğreniyoruz. Şimdi bu ürünü biz böyle dedik diye bunun fiyatı artacak diye bir şey yok. Talep çok. Niye talep çok? İyiye talep var. Bu neye benziyor? Kolu komşu eskiden ne yapardı? Bir yerde bir iyi bir şey gördüğü zaman sana tavsiye ederdi. Veya pazara gidiyor. Mesela derdi ki ya filanca tezgahtan al, oranınki iyi. Öbürü ezik veriyor. Öbürü hile yapıyor. Yani bunlar herkes birbirine tüyo verirdi. Şimdi tam tersi oldu. Biri bir kötü motor alıyor. Aldığı motordan memnun değil. Geliyor diyor ki ya bundan alsana bu çok iyi diyor. Yanına arkadaş arıyor mesela. Şimdi ülkemiz o hale geldi. Onun için herkesin verdiği tavsiyelere uymayın. Mesela bu Google'da, YouTube'da vesairede influencerlar olsun, YouTuber'lar olsun bir motorlara biniyorlar, geziyorlar, tozuyorlar. İşte şu motor şöyle iyi, böyle iyi. Kesinlikle arkadaşlar bunlara aldanmayın. Çünkü beş on tane kriter var. Bu kriterleri yerine getirilmeyen motorlara girmeyin. Bu Çin malı motorların biz yani düşmanı da değiliz. Yanlış anlamayın. Şimdi ben şunu görüyorum. Ya Ruhi Usta Çin'i, Çan'ı, Çun'u, Hindi, Mindi sevmez. Öyle bir şey yok. Bak bu Çin, öbürü Çan, bu da Hint.
Sevmez diye bir şey yok. Burada konu ne arkadaşlar? Motoru almakla iş bitmiyor. Ha, süs bitkisi olarak avizede veya saksıda bir çiçek alırsın, bekletirsin ya. Şimdi suni çiçekler falan çıktı. Arada bir tozunu alıyorsun ama çiçek hiç solmuyor, hep aynı duruyor. E şimdi bu motoru da al, vitrinlik olarak koy bir kenara, on sene binme, hiçbir arıza yapmaz. Biz burada demek istediğimiz şu: bu motorları niye alıyoruz? A noktasından B noktasına aracımızı ve herhangi bir ulaşım aracı olarak kullanma amaçlı kullanılıyor artık. Yani keyfe, keder, zevkine motor kullanan sayısı yüzde üçlere beşlere düştü arkadaşlar. Herkes şimdi hesabına, kitabına, kesesine bakıyor. Onun için motorları kullandıkça yıpranacak. Atıyorum en basiti yağ değişti. Motor var, yağ filtresi yok. Hava filtresi değişecek, filtre yok. Fren balatası bitti, balata bulamıyorsun. Lastiği öldü. Lastiğe bir bakıyorsun öyle bir çap yapmış ki ya on bir koymuş, ya on beş koymuş, ya on yedi koymuş, ya on altı koymuş. Piyasada e, dünya standartlarına aykırı malzemeler kullanılmış. O da fiyatı arttırıyor. Şimdi mesela vitesli motorlarda falan ben görüyorum Çin mallarında. E, bir bakıyorum motor çok ucuz, altmış yetmiş lira. Lastiğine bir bakıyorsun racing lastiği, ebatı lastik koymuş, lastiği on milyar. E bu motor ben ne yapayım? Şimdi bunu adam kuryelikte kullanıyor. İki lastik gitti yirmi milyar, on milyar. Motorun kendi elli lira etmez. <laughs> Her sene yirmi lira lastik parası verdiğini düşün. Onun için arkadaşlar bir malı alırken standart ürün alacağız. Mesela bakıyoruz bunda ne demiş? yüz yirmi yetmiş on iki. Piyasada bulunabilir. Başka motorun ön lastiğiyle aynı. Ee, önüne kullanmış yüz on yetmiş on iki standart. Bunu şimdi on iki yerine on bir kullansa, on dört yerine on beş kullansa bu lastiğin fiyatı dört katı artıyor arkadaşlar. Burada da neden artıyor? Ben araştırmasını da yaptım. Galvaj olayı, sürüm olayı, nadir bulunan parçalar pahalı oluyor. Mesela motorlar kendi çapında hileler yapıyor. Fren diski sağdaysa sola koyuyor, başkasının fren balatası olmasın diye kendine esir ediyor seni. Yani bu da nedir arkadaşlar? Gizli böyle şeyler var. Ee, ne derler Türk dilinde? Üçkağıtlar var. Bir ürünü üretiyorsun, uygun salıyorsun piyasaya. Diyorsun ki bu ne olsa benden başka bir yerden malzeme bulamaz diyorsun. Hiçbir yan sanayici de o parçayı dökemez. Ne yapıyor? Kendine seni esir ediyor. Mesela bir Çin malı motorun yedek parçasını bulamıyorsun. Gidiyorsun bir o parçadan alacaksın. Gittiğin zaman bayi diyor ki ruhsatını ver diyor. Sende o motordan var mı diyor. Ben bunu da yaşadım. Ya kardeş parça ver. Yok. Şimdi bana biri gelse dese ki Honda'nın atıyorum ön fren balatasını ver. H C X. Al. Adam neye takarsa taksın beni ilgilendirmez. Şöyle çıkarıyorum şuradan. Buyur kardeş kaç lira? üç yüz beş yüz her neyse al diyorum. Ama şimdi bir Çin malında gidiyorsun şu şekilde malzeme alamıyorsun kesinlikle.
Ondan sonra ne oluyor? Bazı motorlar işte bazı motorların kopyası olduğu için oradan kısmen ayakta duruyor. Bir de kopyası olmayıp kendine özgün motorlar var. Kesinlikle parça bulamazsın. Kopyası olan yine kısmen kurtarıyor. Niye kurtarıyor? Atıyorum fren balatasını ondan kullanabiliyor. Mesela burada Jüpiter'i ele alacak olursak Jüpiter'in arka balata bugün Honda'nın Space, Space Alpha, Activa, Activa S, yeri geldi P C X'e kadar olan bütün balataları bunda kullanma avantajım var duruma göre. Ama bunun da Hindistan malı olduğu için balatanın cenneti zaten Hindistan. A S K deyince Hindistan akla geliyor. Orada adam A S K'nin bin bir çeşidini yapmış. Oradan balatası da aşırı uygun. Egzoz sökmeden çıkarılabiliyor falan. Şimdi burada avantajlar bu. Şimdi burada da Jüpiter'i övüyor gibi kesinlikle düşünmeyin. Niye? Şimdi mesela bunda on iki jant kullanmış. Balata değiştireceksin. Egzoz sökmeden yirmi dördüne şurayı söküyorsun, alıyorsun. Ne güzel güzellik yapmış. Örnek veriyorum. İşte önüne şunu koyuyorum, bunu koyuyorum, damacanayla su getireceğim. Mesela bak şu saka suyu bundan getirdik yani. Hiç önüne koyuyorsun, hiç ayaklarında yanında yirmi litrelik damacana taşıyabiliyorsun. Adam suculuk yapacak.
Aynen.
E bunu al kardeşim, önüne damacana koyabiliyorsun. Gider de Dio alırsan damacana Dio'nun önüne sığmıyor.
Koltuğun altı da geniş. Sığmıyor.
S H yüz yirmi beş diyorlar bana çoğu. S H yüz yirmi beşin önüne ayağın sığmıyor.
Ona ayağım bile sığmaz.
Ondan sonra diyorlar ki S H yüz yirmi beşi gömdün usta, P C X'le kıyaslanır mı?
Şurası yere çok yakın.
Ya tamam bak Honda, hani ben Honda sempatizanıyım ya, niye S H yüz yirmi beşi övüyor gibi görünmüyorum, hep <laughs> gömüyor gibi görünüyorum. Çünkü motor İtalyan kırması bir motor. Yani tasarım hatalı bana göre. Motoru şöyle bir bakın. S H yüz yirmi beş olan arkadaşlar şu an seyrediyor, bir yandan da kızıyordur bana. Ya bir bakın, motorunuzu sehpaya alın. Şu dört parmağınızı şuraya bir koyun. Bak bak bir dakika. Bak bir karış. Bir karış dört parmak. Jant kaç? on iki. Senin jantın kaç? on beş, on altı, on yedi. Bir git bakayım S H yüz yirmi beşini böyle şu şekilde bir hareket yap bakayım bir.
Yok, bir karış girmiyor yere.
Veya almaya gidenler bayiye gittiğiniz zaman hiçbir şeyine bakmayın.
Yere çok yakın. Hı.
Şu alt sakala şöyle elinizi koyun. Bir karış, bir de dört parmak koy. Bak şu kadar yükseklik var.
O çok yere yakın.
S H'da şurada.
Hı hı.
E, jantın yüksekliği nerede kaldı abudumun gazı deyince de kızıyorlar.
Bayağı da büyük lastiği var ama yere çok yakın esas.
Hiçbir faydası yok. Yani lastik büyük diye cazip gelecek anlamına gelmiyor. Bunu bir kere daha size gösterme gereği duydum. Yani bak şu yüksekliğe bak. P C X'e bak. on dört jant mesela, ondan yine yüksek.
Bu yüksek bayağı.
Bir, hatta ne yapın biliyor musunuz? <laughs> Activa'yla kıyaslayın. Sevmediğiniz Activa'yla S H yüz yirmi beşi, Dio'yu, üçünü yan yana koyun.
O da yüksek kalır.
<laughs> Altlarına bir bakın. Ondan sonra Ruhi Usta'ya hak verin. Hadi yorumlara yazın diyorum. Şimdi işimize başlıyoruz. Kısa bir ara verelim. Evet arkadaşlar. Yağ değişimi yapıyoruz. Şurada on yedi ile sökülen Çivata tapamız var. Tapanın altında bir tapa pulu olacak. Şu şekilde alıyoruz. Evet. Yağ değişimini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Burada tapalardaki tapa pulunun önemi nedir arkadaşlar? Civatayı fazla sıktığımız zaman alüminyum bloğu yalama etmemek için tapalara, yani tapa civatalarının altına tapa pulu konulur. Yani nasıl çeşmelerde, musluklarda şimdi conta kullanılıyor. Conta olmayınca teflon sarıyorlar ya. Onun görevini buradaki alüminyum tapa yapıyor. Onun için her tapayı söktüğümüzde bu tapa pulu boşa çıkıp yağın içine düşebilir, buraya yapışabilir. Bunları kontrol edeceğiz. Normalde servislerde verilen talimatlarda her seferinde bu tapa pulunu değiştirin der. Risk almaz Japonlar. Yani tapa, tapa pulu değişir yani normalde servislerde. Ama şimdi bu motorların hepsinin tapaları farklı olduğu için her tapaya uygun pul bulunamadığı için aynı pulla beş on defa, yirmi defa, hatta pulu ezmezsen bayağı bir kullanılabiliyor. Çünkü alüminyum alaşımlı olduğu için orada aynı görevi yapabiliyor. Ama altına baktığımızda her yeri yağ içindeyse motorumuzun kesin tapadan falan yağ kaçırıyordur. Ona dikkat edeceğiz. Şimdi bu motorumuza ne kullanacağız? Motul beş bin serisi bir getirelim kameraman arkadaşım. Şimdi burada da arkadaşlar teknosentetik, semisentetik yani Motul beş bin. Bunu kullanacağız. Şu an üç binden sonra Motul bunu piyasaya yaydı. Çünkü üç binden biraz daha kaliteli, hatta beş bin yüz ayarında diyorlar. Fakat test ediyoruz. Şu an Motul beş bini de test ediyoruz. Şu ana kadar Motul beş bin kullandığımız motorların hiçbirisinden bir sıkıntı gelmedi. Şimdi biz burada verdiğimiz bilgilerde mesela diyoruz ki Motul beş binde şu ana kadar bir sıkıntı gelmedi dediğimizi düşünelim dedik. Ama yarın bir sıkıntı geldiği zaman da Motul beş bin iyi değil arkadaşlar, motoru mahvetti dediğimiz zaman bu sefer de diyorlar ki ustam hani sen Motul beş bin çok iyi diyordun ya. Orada Nasrettin Hoca'nın kazan hikayesi devreye giriyor. Nasrettin Hoca'nın kazan hikayesini bir kere daha tekrarlayalım mı? Hazır videomuzda boşluk varken hafta sonu fıkrası mahiyetinde sence? Tekrarlayalım değil mi? Bizim insanımız çabuk unutuyor her şeyi. Şimdi Nasrettin Hoca bir gün komşusundan kazan istemiş. Yani bildiğiniz kazan. Komşusu biraz sıkıntılıymış. Yani böyle değişik bir şey. Şuna demiş bir oyun oynayayım ben demiş. Hem de biraz gülüyüm hesabı. Komşu komşu demiş. Buyur bana bir kazan lazım. Ne yapacaksın? Ya lazım demiş ya kazan lazım. Su kaynatacağım veya süt pişireceğim her neyse yani. Komşusu kazanı vermiş. Kazan dediğimizde bilirsiniz iki kulplu böyle şeyler var. Nasrettin Hoca E, kazanı e, almış bir, bir gün falan bekletiyor. Sonra kazanın içine bir boy küçüğü bir kazan daha koyuyor. Kapağını da kapatıyor. Komşusuna veriyor. Verirken de diyor ki komşu çok sağ ol, teşekkür ederim. Çok işime yaradı diyor. Veriyor, eve geliyor koşarak. Komşusu da lan diyor bu manyak diyor. Acaba diyor o abudumun gazı kazana falan bir şey mi yaptı diyor. Kapağını bir açıyor, bir bakıyor içinde bir kazan daha çıkıyor. Lan bir kazan daha çıkınca şaşırıyor. Onda yine o tertemiz sıfır bir kazan çıkıyor içinden. Güzelce. Yani bu neye benziyor? Bir motul yanında bir motul beş bin daha çıktığını düşün. Ondan sonra koşarak geliyor. Hoca hoca buyur komşu diyor. Ya hoca diyor. Benim kazanın içinde bir kazan daha çıktı diyor. Bu nedir diyor. Ya komşu hiç sorma, senin kazan doğurdu diyor ya. Ya nasıl olur diyor ya. Kazan doğurur mu diyor. Ya doğurdu işte, ha içinden çıktı diyor. İyi o zaman diyor, gidiyor seviniyor. La diyor bu geri zekalı diyor. <laughs> Bana diyor bir kazan, kazan hiç doğurur mu diyor. Bana diyor bir kazan daha verdi. Sevinerek gidiyor. Hiç yani doğurduğuna inanıyor yani. Aynı nasıl mesela bu yağı iyi dedik de inandınız ya. Şimdi ondan sonra aradan zaman geçiyor. Hoca diyor ki şundan kazanı bir daha isteyeyim diyor. Komşu komşu diyor kazan lazım oldu diyor. Bir kazan lazım. Tabii diyor komşu dur ben hemen sana getiriyorum diyor. Dur diyor bir daha götüreyim de diyor. <laughs> Bir kazan daha doğursun. İkinci kazanı alacak uyanık ya arkadaş. Ondan sonra komşu kazanı kendi eliyle getiriyor. Hoca gel zaman git zaman kazanı geri götürmüyor. Buna diyor dur bir oyun oynayayım. Lan adam diyor la bu manyak diyor kazanı getirmedi. Ne oldu acaba ikiz mi doğurdu iki diyor kendi kafasına göre. Hep alıştı ya almaya. Verme yok. Alma ağacında yetişmiş arkadaş. Kazanı aldı. İkinci, üçüncü kazanı alacak aklı sıra. Hocayı da salak zannetti. Orada da dur diyor bu abudumun kazına ben bir hikaye uydurayım. Geliyor hoca hoca diyor. Buyur komşu diyor. Ya diyor benim kazan diyor iki hafta üç hafta oldu diyor hala gelmedi. Ne oldu benim kazana diyor. Ya komşu hiç sorma diyor. Üf diyor tüf diyor. Ya ne oldu hoca söylesene. Ya ne sen sor ne ben söyleyeyim komşu diyor. Ya söyle hocam falan filan. Kızma ama diyor. Ya diyor kızmam söyle falan. Senin kazan öldü diyor ya. Ha olur mu diyor kazan hiç ölür mü kardeşim diyor. Kazan bu diyor ölür mü diyor. Ya komşu diyor doğurduğuna inanıyordun da diyor. Öldüğüne niye inanmıyorsun abudumun kazı deyince. <laughs> Komşunun tezini çürütüyor. Şimdi biz de orada onu diyoruz. Şimdi bu yağ iyi dedik. Geçmişte bir iki yağıyla da böyle şey yaptık. E iyiyken iyiydi. İnandınız. Madem öyle inandınız, ruh üstüye inandınız. E peki yağ kötü oldu. Kötü olduğunu da gördüm ben. Kötü deyince niye inanmıyorsunuz abudumun gazları? Buradan o trollere de sesleniyorum. İyiyken iyi. Yani Nasrettin Hoca hikayesini orada hatırlayıverin abudumun gazları. Evet, kısa bir ara veriyoruz.